Selam, nasılsınız? Önceki videoda daha hassas bir konu hakkında konuştuktan sonra bu videoda daha genel geçer, daha herkesin yorum yapabileceği, daha böyle hani herkesin aşağı yukarı fikri olması gereken bir konuda konuşmak istedim. Bu konuda gündem olduğu için mülteciler oldu ya da siz nasıl dersiniz artık, köle tacirliği mi dersiniz? Ya da başımıza bela almayalım. Her neyse. Öncelikle yapacağım yorumların hiçbir ırkçı altyapısı bulunmadığını söylemek zorundayım. Eğer yapacağım yorumlar sizlere ırkçı geliyorsa ya sizdeki ırkçılık kavramı farklı ya bendeki ırkçılık kavramı farklı. Şimdi biz ülkemize bakın ırk ayırt etmeksizin işe yaramaz bir sürü insan alıyoruz. Yani işe yaramazdan kastım gelişmemiş, yoz bir kültürden gelen ve aslında hani bu iş gücü olarak kullanılabilecek insanları kendi kültürleriyle beraber ülkemize alıyoruz. Ve biz onları asimile edemiyoruz. Yani bizim kültürümüze, hani asimile etmek kötü anlamda asimile etmek değil. Bizim kültürümüze uyum göstermeyi reddediyorlar. Bir şekilde kendi yollarını çizmeye çalışıyorlar ve bu noktada bizim onlara davranış şeklimiz de pek onların bize ısınmasını sağlayacak türden değil. Burada yine iki tarafı da eleştirmemiz gerekiyor belki. Tabii bu insanların ilk başta ülkeye alınması, daha doğrusu hadi ülkeye alınmayı geçtim, bu denli diğer ülkelerden bu kadar farklı alınması ve ülkede ekonomik olarak hiçbir şeyin yolunda gitmemesini göz önünde bulundurunca yapılan şey zaten büyük bir zırvalık. Hani yapılan şeyi eleştirmek artık bilmiyorum. Sokaktan geçen insan da eleştirirse haklı. Nasıl ne yönden eleştirirsen haklı yani. O yüzden bunu bir geçtik. Şimdi gelen insanları verimli hale nasıl getiririz? Bunu düşünmeye başlayalım. Birincisi kültürümüzün bir parçası olmalılar. Evet, belki bizim kültürümüz de çok bize ait bir kültür değil, ancak onların bulunduğu kültür bizimkinden bile daha yozlaşmış bir kültür olduğu için şimdi bu iki şey çarpışınca ortaya aşırı büyük bir kaos çıkıyor. Ve bu insanlar zaten Türkiye'de yaşadıkları için, zaten sinir stresinin içinde yaşadıkları için birbirlerine kutuplaşmaya aşırı meraklılar. Ve sayın yönetimdeki abilerimiz de bu insanları bu ülkeye bu kadar toplayarak ve toplamaya devam ederek yine aslında kendi bilmiyorum çıkarlarına mı oluyor ama şey yapmış oluyorlar. Ülke sanki yeterince kutuplaşmıyormuş gibi, ülkenin düşman olabileceği birbirine yeterince konu yokmuş gibi bir de mülteci sorunumuz çıkıyor üstüne. Ve bu noktada şöyle bir yere geliyoruz. Hani insanlar artık kendi arasında kendi nedenlerinden dolayı savaşmayı, tartışmayı bırakıyorlar, düşmanlığı bırakıyorlar ve başka bir toplumun kendi ülkelerine gelen insanları için kavga etmeye, taraf tutmaya başlıyorlar. Zaten taraf tutmanın bu kadar yaygın olduğu ve insanların oy verirken bile hani fikir değiştirmenin döneklik olarak görüldüğü bir ülkede insanlar bulunduğu siyasi görüşü ne olursa o çizgide ilerlemek zorundaymış gibi hissediyorlar.
Tabii bu noktada insanların belli şeyleri anlaması mümkün. Yani anlaması derken işte harbiden bu mültecilerden ne canımızı sıktı kardeşim ya, işimi gücümü elimden aldı deyip hani insanlar kendi başlarına geldiğinde anlayabiliyorlar. Fakat hümanist insan toplulukları mültecilerin de insan olduğunu ve onlara bu şekilde davranılmasının yanlış olduğunu söylüyorlar. Şimdi bu noktada iki tarafında bazı yanlışları var. Birincisi, siz ülkenize getirilen ve köle amacıyla kullanılan, hatta kültürünüzü bozan, toplum düzenini bozan insanlara çok da insan gibi davranamazsınız. Kusura bakmayın ve bu ırkçılık değildir. Siz nasıl toplum düzenini bozan, topluma uymayan benim gibi insanlara burada gelip dislike atıyorsanız <laughs> o insanların yaptığı şey daha bariz ve daha açık olduğu için onlara da bir şekilde <laughs> hoşgörüsüzlüğünüzü belirtiyorsunuz. Şimdi bu durumda ne oluyor? O insanlar muhtemelen alt tabakanın, yani Türkiye'nin alt tabakasının işlerini çok daha ucuza yapıyorlar. Ve onlar çok daha işleri ucuza yaptığında iki tarafta zarar görüyor yine. Çünkü bu insanların Türk hükümetine karşı muhtemelen saygıları azalıyor. Çünkü diyorlar ki bence, yani bunu her insan der diye düşünüyorum, farkındalardır içinde bulundukları durumun. Hani köle işçi durumuna düşüp düşük paralara çalıştıklarının kendileri de farkındalardır. Ama yaşamak için bunu yapmak zorundalar belki. Tek yolları bu ve kendilerine saygılarını belki yitirerek bu insanlar da her ne kadar hani yozlaşmış bir kültürün bir parçası olsalar da evet onlar da insan ve öz saygılarını kaybederek sizin ülkenizde köle gibi çalışıyorlar. Bu bir. İkincisi, ülkenizdeki diğer insanlar, bu insanlar onların yerini aldığı için, bu insanlar sanki isteyerek yapmış gibi onların yerini aldığı için bu insanlara karşı nefret duyuyorlar ki nefret duyulması gereken bu insanlar değil. Orada bir hata var. Bu insanları ya ülkeye alan ya da o işe alan, o şekilde çalıştıran insanlar. İş yeri vesaire açacak paraları olan insanlar da var. Fakat öyle bir şey yaptıklarında mesela yanlarına hiç kendi milliyetlerinden, kendi kültürlerinden olmayan adamları toplamıyorlar. Şimdi bu noktada adamların haklı olduğu yön var. Çünkü siz adamları köle gibi çalıştırdınız. Adam niye kendi iş yerine kendi adamlarını almasın? Ülke torpil mantığıyla dönerken adamın bunu yapmasında bir sakınca yok. Şimdi işin diğer tarafından baktığımızda da en azından bu son gündem olan olay üzerinde bu Afgan mülteciler keyiflerinden kaçan insanlar değil. En azından benim gördüğüm kadarıyla onlar da hayatlarını bir şekilde devam ettirmek için yaşıyorlar. Ve hayatımızda hayattan bağımsız aslında iki gerçeğin doğum ve ölüm olduğunu düşününce yaptıkları şeyin anlamını bir nevi anlayabilmemiz lazım bizim de. Fakat Ülkemizde bu olayın yardım maksadıyla yapıldığını düşünen bilmiyorum kaç kişi kaldı. Yardım edebilmemiz için önce yardım edecek gücün olması lazım. Hani ortada bir yardım söz konusu olsa belki hoşgörüyle yaklaşılmaz yine. Çünkü ülkenin kendi adamı duruyor. <laughs> Ama düşünüyorsunuz, bu insanlara yapılan muameleyi düşünüyorsunuz. Bu insanların Türkiye hakkındaki yorumlarını düşünüyorsunuz. Bu insanların mecburiyetlerini düşünüyorsunuz. Ve bir de tahminen bu insanları ülkeye alırken onlar hakkındaki düşünülenleri neden ülkeye aldığımızı vesaire düşünüyorsunuz. Şimdi arada bir tutarsızlık oluyor. Bu insanlar mesela bunları ne diye savunuyorlar? Ha işte kardeşim, Müslümanın Müslümana, siz ümmet kardeşsiniz, Müslüman Müslümana yardım eder falan fistan diye savunuyorlar. Sonra bu insanları kullanmaya başlıyorlar. Şimdi ben burada bu insanların hiçbir şekilde kendilerini bu insanlarla yine eşit tuttuklarını sanmıyorum. Ve yine hiç sanmıyorum ki bu ülkeyi bu insanlara açan insanlar, çok fazla insanlar kullandım her neyse. Yönetimdeki ülkeyi bu insanlara açma kararı alanlar yarın öbür gün günü geldiğinde evine bir tanesini almayı bırakın, evine bir göçmen almayı bırakın. Sokakta göçmen göreceği yerleri kullanacağını bile düşünmüyorum. Çok fazla aynı tarafı eleştirdim. Şimdi biraz da muhalif olanları eleştirelim bu konulara. Çünkü kanalı açarkenki sebebim her konuda her şeyi eleştirmekti. Tek bir görüşe bağlı kalmamaktı. Ve bu konuda öyle bir konu. Gidin kendi ülkenizde yaşayın. Neden ülkenizi savunmuyorsunuz? Ülkenizde savaş verdiğin insanlara biraz sallayacağım şu an. Gördüğünüz gibi ülkemizde savaş falan yok henüz. Henüz yok. En azından savaş yok. Hani o kadar şeyin arasında. Ekonomik kriz içerisindeyiz. Bir şeyler kötü gidiyor. Kötü şeyler oluyor falan ama bir savaş yok yani. Ülkede öyle bir sıkıntı yok. Şimdi bu insanlara, yani savaştan kaçan insanlara git ülkeni savun diyen insanlar. Siz ne kadar anlayışsız, ne kadar iğrenç insanlarsınız. Kendi yapamayacağınız şeyleri neden başka insanlar üstünden söylüyorsunuz? Kaçınız bugün savaş çıksa ülkeyi savunacak? Herkes kendi ardını kurtarma derdine düşecek. Yani şu yaptığınızın o kadar hiçbir açıklaması yok ki. Bir insana git kendi ülkeni savun demek öyle bir noktada ve bu insanlar hani şey insanlar da değiller. Kendilerini savunacak kadar teknolojileri yok bir kere. Hani neyle baş edecekler? Ya siz sığır mısınız arkadaşlar? Bu insanlara gidin ölün demekten farksız olduğunu ya göremiyorsunuz ya da ülkemize geldikleri için, ülkemize alındıkları için bu insanlara gidip ölün, umurumuzda değilsiniz diyecek kadar faşist ve ırkçısınız. Bu insanların ülkeye alınmamasını istemek bence hiç, hiç ırkçı bir istek değil. Fakat bu insanlara git ülkeni savun, ülken batıyorsa ne işin var burada demek dünyanın en, en anlayışsız düşüncesi. Siz bugün ülke yönetim olarak hani siyasal İslam'la yönetiliyor diye ve ekonomi batıyor diye bile ülkeden kaçmanın yollarını arıyorsunuz. Ülkeyi nasıl daha hızlı terk ederiz diye bakıyorsunuz ve yurt dışına gitmek için bir yerlerinizi yırtıyorsunuz.
Bunda hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten bunun için ben de hani buna ben de istekliyim. Sıkıntı değil. Her ne kadar Türkiye'de yaşamayı istesem de evet bu böyle devam ettikçe ben de gideceğim. Fakat ben bunu derken, ben gideceğimi söylerken başka insanlara gidin ülkenizi savunun. Savaş varsa gidin savaşın demiyorum. Siz daha savaş yokken daha psikolojik etmenlerle savaşamıyorsunuz. O yüzden o ağzınızı bir kapalı tutun. İnsanlara gidip ölmelerini söyleyerek kendinizi haklı zannetmeyin. Sürekli nefret söyleminde bulunmayın. Bu yaptığınız şey kendinize düşman çekmek oluyor. O insanlara küfrederek, hakaret ederek bir yere varamıyorsunuz. Anlıyorum sizde biraz. Hani bu ucu bucağı gelmeyen bir şey oldu. Seneler içinde o kadar çok mülteci alındı ki içeri ülkeden artık her şey batıyor gözümüze. Ama söylediğiniz, yaptığınız yorumlara dikkat edin. Biraz, biraz vicdanınız olsun ki bunu ben söylüyorum. <laughs> Onların insan olduğunu unut. Hayvana şey yapar gibi konuşursanız ben de sizinle böyle konuşurum. Dediğim gibi şu şeyi de bırakın artık. Diğer tarafa geri geçtik. <laughs> İşte ümmet kardeşliği zırvasını da bırakın. Yerim o ümmetinizi. Ona göre.